Arzu Hanım, siz 10.000 lirayı kazanırsanız aldığınız devlet yardımını kesmesinler.
Kesmezler herhalde ya.
Kesmezler değil mi?
Vallahi kesmezler. Direktmen gideceğim, bulaşık makinesi alacağım. Ondan sonra <laughs> çocuk masası alacağım.
Geçin oturun şöyle.
Ders çalışmaya masası yok.
Biraz mola verelim. Süreniz durdu.
Bulaşık makinesini ne yapacaksın? Bulaşık için alacaksın.
Ya evde çok bulaşık oluyor. Çocuklarıma zaman ayıramıyorum. İster istemez illa bulaşık makinesi alalım anne. Şimdi durumda yok. Alamıyorduk.
İki çocuğa anca yetiş, kiraydı derken.
Vallahi kiramı da daha veremedim Kadir. Ev sahibim idare ediyor. Allah razı olsun.
Demek ki iyi bir insan.
Kaç senedir oturuyorsun orada?
Kaç senedir oturuyorum? 4 sene bitti işte, 5. senem.
Evlendin direkt oraya mı geldin?
Hayır, evlenince başka yere çıkmak zorunda kaldım. Çünkü ev sahibim dul kadını ben evde oturtturmam dedi.
Aa!
Evet.
Boşanınca evden çıktım mecburen.
Boşanınca ben çıktım evden. Hani dul adama tutturuyorlar ama dul erkek bayan oturtturamam.
Bizim şu bakış açısı beni öldürüyor, öldürüyor. İki çocuklu kadın ne yapsın yani, ne yapabilir?
Dulluk diye bir şey kalmadı ki artık. Problem kafalarda.
İşte o yüzden ben de ev aradım. Çok zor buldum.
Halbuki önce sana el açması lazım. İki çocukla sen kadın başına dul halinde nerede çalışacaksın?
Hiç kimse vermiyor aslında Kadir. Çoğu insan vermiyor bu şekilde ev. Ama ev sahibime durumu izah ettiğimde herkesin başına gelebileceğini tabii ki de olur diyerek.
Bu ikinci ev sahibin.
Evet.
Ne dediniz ev sahibinize?
2 tane çocuğum olduğunu anlattım. Evim yok, eşimden ayrıldım.
Eşimden ayrıldım.
Kirayı nasıl ödeyeceksin demedi mi?
Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan aldığım ücretle ödeyeceğim.
Her ay yatırıyorlar mı?
Her ay yatırıyorlar büyük kızım için. O şekilde idare etmeye çalışıyorum.
Güzel bir şey yani, Allah razı olsun gene.
Yok, Allah razı olsun, zamlanacakmış herhalde diye duydum.
Kaç aydır?
İşte faturalarımı zaten yetiştirmeye ucucuna uğraşıyorum. Ya aç değilim, açıkta değilim.
Bir tek o bir...
Peki kiranız kaç para?
1100 veriyorum. İşte bir de babamdan vefat ettiği için 700 TL de ondan alıyordum.
Hem maaş alıyorsun ama 700 TL ne?
Ama yedirmiyorlar Kadir.
1100 lira.
Aile, akrabalar beni mahvetti. Evime baskın vermeler, işte babanın parasını yiyorsun, alıyorsun, ediyorsun.
Ben yemeyeceğim de kim yiyecek babamın parasını?
Ya ben de onu söylüyorum işte hani 3 tane erkek kardeşim var, tek kızım.
Başka kardeşin var mı kendi eşinden ayrı olan? Tam onlara düşmez zaten, tek kızsın, maaş sana düşer.
İşte yiyemezsin, alma, ölü adamın parası yenir mi gibisinden konuşuyorlar.
Hayır, babam emekli olmak için kendi çalışmadı mı? Çalıştı.
İşte babam çalıştı.
Ben de babamın kızı değil miyim? Ölüm hak, miras helal. Bu devlet sana bu hakkı veriyor.
Öyle de işte onlar sağa sola şikayet falan etmişler beni. Neymiş? İşte alamazsın, istemiyoruz yemeni falan.
Kim bunu yapanlar?
Halam, amcam, kardeşlerim.
Zifti peki niye senin halan amcan? Onların maaşı mıymış da derdi onları almış?
Ya onların durumları çok iyi. Ben gerçekten onlardan 5 kuruş para istemem.
Yani kendileri çıkarıp verecekleri yerine bir de senin yediğine el atıyorlar.
Ha. Ay alıyorlar. Bir de benden alıyorlar.
Kursaklarına dursun.
Böyle de bir şey var. Bak gelsinler, yesinler, içsinler.
Hayır abi bak, abi şikayet eder. Anne şikayet eder. Kız kardeş şikayet eder. Derim ki tamam ama benim babamın maaşından halama ne, amcama ne?
Öyle olmadı. Kardeşi sağken hiç şey olmadı. Öldükten sonra bir kıymet bilindi. Tabii bu durumda annem de belirli bir miktar aldıktan sonra artık kimin aklına uydu, kime ne yaptıysa yok.
Nasıl yok derken anladım.
Yani şöyle maddi açıdan kardeşime destek çıktı, öbür abime destek çıktı ama bana pek bir desteği olmadı. Sadece o gün bir şey, doğalgazımı kestiler, ödeyememiştim. Para da bulamayınca telefonumu Falan satayım dedim. Hani o şekilde öderim. Annem aradı işte o gün. Niye ağlıyorsun falan. Anne biliyorsun dedim. Sana durumumu izah ettim. Zaten yok, kıt kanaat geçinmeye çalışıyorum. Yeri geldiği zaman diyorum bir tane ekmek alıyorum. Çocuklarıma yediriyorum ama ben kendim yemiyorum dedim. Sen bunu çok iyi biliyorsun dedim. Yok, doğalgazımı kestiler. Çocuklarım üşüyor. Mecbur gidip yapacağım. Neyse öyle söyledikten sonra ağladığımı duymuş da kardeşimle para yollamış, doğalgazımı yatırdım.
Yani o gözyaşını 7 kat yabancı olsa zaten içi sızlar.
Komşularımdan, hani ailemden görmedim onlardan gördüm. Ev sahibim olsun verir. Bir şey pişirse bile apartmanda gönderir.
Asıl akraba kim biliyor musun? Kötü gününde sana bir çay kaşığı bile getiren kimse senin akraban odur.
Komşu. Evet öyle.
Kötü günümde benim yanımda olmuyorsa benim ne işime yarıyor akraba?
Ya ben de öyle söylüyorum ama olmuyor. Psikolojik baskı uyguluyorlar bana. Sen kimseyle görüşemezsin. İşte sen başka biriyle konuşamazsın. Hayatına birini alamazsın. Bu gibi şeyler yapıyorlar.
He acımdan öleyim ama ben evlenmeyeyim.
Heh.
O zaman bana bakacaksın kardeşim.
Kadir şöyle bir şey düşün. Ağacı gövdesinden kes. Yani benim babam öldükten sonra ne annem kaldı ne kardeşlerim kaldı.
Babam mı en çok destek çıkandı sana?
Ya babam varken hiç kimse bana ses çıkarmıyordu. Hani babam destek çıkmıyordu ama varlığı yetiyordu. Hiç değilse ya baba halam beni rahatsız ediyor diyordum. Arayıp konuşabiliyordu. Ama babam öldükten sonra 8.
Ne kadar oldu baban öleli?
ayı da olacak.
Oo, daha çok yeni.
Trafik kazasında kaybettik. Para da insanı değiştiriyormuş. Babanın yokluğu da insanları uzaklaştırıyormuş. Ha benim tek istediğim şey benden uzak durun. Ben çocuklarımla mutlu olayım.
Ben sizden bir şey istemiyorum.
Yani çocuklarımı psikoloğa götürüyorum. Kendim gidiyorum. Artık dayanamıyorum onların baskılarına, eziyetlerine.
Adı başı 700 milyon maaş için derde düştüler.
700 TL için Kadir zaten kiraydı, faturaydı. İnan ki zor yetiştiriyorum.
Yani 700 milyon sadece şu anda zaten faturalar tutar. Kış günü doğalgaz yakmak ne demek?
Ya o şekilde yok, ben kendi odamı yakmıyorum. Zaten salon ve çocuklarınkini yakıyorum. Mesela kendi odamı yakmıyorum. 2 tane battaniye örtüyorum ama o şekilde idare ediyorum. Yani ben değil, çocuklar her şey.
Sen çocukların için böyle bir analık yapıyorsun da anan senin için böyle bir analık yapmıyor mu?
Yapacak bir şey yok. Onlar benim evlatlarım. Ben bakmak zorundayım onlara.
Anneniz neden böyle davranıyor size?
Çünkü
Bence boşanmanın hırsını senden çıkarıyorlar.
ya boşanmanın hırsını değil de onların para hırsı var.
Niye boşandın diye.
Ne kadar çok verirsen onlara o kadar çok iyisin.
Tam da bu 700 milyon maaşı sen almasan onlara da gitmiyor ki zaten bu para.
İşte tek maaş olsa iyi Kadir, ben dışarıya çocuklarımla bir yere gidemiyorum. Yani gittik mi, dışarı mı çıktık? Laf, söz. Bu yaşta psikolog görüyorum. Yetmedi kalp doktoruna gidiyorum. Kalp ritim atımlarım düşüyor sürekli. Çalışamıyorum zaten. Zor durumda olduğumu da çok çok iyi biliyorlar. İşte maddiyatta da sıkışınca anne sen git oraya temizlik yap dediler. Çıktım buraya geldim. İnşallah <laughs> buraya da karışmazlar diyorum.
Haberleri var mı buraya geldiğinde?
Hayır, kimseye söylemedim.
Peki izleyince bayağı bir sana tepki göstermesinler.
Yo, gösterseler de problem yok artık ya.
Eşinin tarafı şimdi bu çocukların babaannesi var, amcası, halası.
Babaannesi, amcası falan ölmüş. Babası falan da ölmüş eski eşimin. Onun da zaten alıyor kendini.
Kendi kursağını anca doyuruyor.
Yani kendi kursağını mı doyurur, başkalarını mı doyurur bilmiyorum. Ama bana gelince herkesin suyu duruyor. <laughs> Problem burada. Ya olsun Kadir, boş ver. Elim ayağım tutuyor mu?
Ya sana bulaşmasınlar da sen kendin de çal, merdiven de silersin.
Tutuyor. Gerisi önemli değil.
3 merdiven silsen en azından bir ekmek de olsa alırsın ama sana karışmasınlar.
Öyle. Kadir sildim. Kuzenim çocuklarıma baktı. Gece 35 TL için inşaat temizliğine gittim sabah saat 8'e kadar. O şeyleri kazıdım, tırnaklarım böyle bildiğin kesikti. Kesiliyordu, tırnaklarım yarıda gidiyordu.
35 TL için.
Evet, 35 TL için ve yemek falan da yok. Sadece 35 TL için gidiyorduk. Akşam saat 10'da sabah saat 8'e kadar. AVM'leri temizliyorduk.
Biz televizyonda izlerken ya da sen anlatırken bile insanın 7 kat eliz, bir bağımız yok ama insanın yüreği cızlıyor. Bir kan bağı olarak bir amca, bir hala. Allah kimseyi merhametsiz yarat etmesin.
Allah kimseyi kimsenin eline düşürmesin.
Yani merhametsizlik çok kötü bir şey.
Rabbim kendinden başka kimseyi de muhtaç etmesin.
Amin, amin, amin. Ama yaptıklarını çekmezler zannetme. Hiç zannetme.
Öyle.
İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş.
Öyle.
Yani Allah vermesin ama amcanın da kızları var.
Onların da başını yaktılar zaten.
Hayat çok zor. Yapabilecek bir şey yok. Hayat devam ediyor her şeye rağmen. İyisiyle kötüsüyle. İşte insanın akrabası oluyor ama iyisi olmuyor maalesef ki.
İnsan akrabasını seçemiyor, ailesini seçemiyormuş.
Seçemiyor. Ama tavrını koyacaksın, keseceksin.
Ya tavrını koydum işte Kadir ama ben sadece tek bir isteğim var hani onlardan. Benden uzak. Benim çocuklarıma dokunmasınlar. Onlar daha çok küçükler. Hani kaldıramıyorlar.
Bir de kız çocukları çabuk etkilenirler.
Ben yani bana evde bir şey oluyor, onlar beni hastaneye götürüyor, onlar beni kaldırıyor, ilacımı getirip veriyor.
Zaten
Benim çocuklarımı el sürmesinler. Benim çocuklarımın psikolojisini bozmasınlar. Benim çocuklarım gece yatarken hani bir şey olacakmış korkusuyla uyuyorlar.
ürpertiyle.
Küçük kızım uykusunda ağlıyor. Anne ne olur yapmasın, bıraksınlar bizi diye. Ben çok çektim onlardan. Ya zaten zor bir hayatım var. Daha fazla olmasınlar hayatımda istiyorum.
Başka bir yere taşının.
Kiralar zaten çok pahalı.
Bir de ev sahibi şimdi tanıyor ya, en azından yardım ediyordur, ilgileniyordur.
Para yok. İşte yani o yüzden maddiyatsızlıktan dolayı kalıyorsun.
O zaman kazanın bu yarışmayı.
İnşallah.
Hadi kalk, şu camı silelim bir an önce, kalk.
İnşallah.
Allah ıslah etsin öylelerini de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.